Adana su kanalları. Şehrin dört bir yanında bu şekilde su kanalları mevcut. Su kanalları derken sulama kanalları. Tarımda sulama için kurulmuş. Şehrin dört bir yanını böyle dolaşıp tarım arazilerine gidiyor. Kırsal bölgelere gidiyor. Ayrıyeten şehre de ayrı bir güzel görüntü veriyor. Su kanallarının geçtiği yerlerin yanları böyle karayolu mevcut. Ağaçlandırılmış bir şekilde. Şehre ayrı bir güzellik veriyor. Tabi burada yasak olmasına rağmen yüzme durumu da oluyor. Çocuklar yüzüyor. Ama tabi tehlike, yüzme bilmeyenler boğuluyor. Su kanallarının üstünde böyle köprüler var. İnsanlar karşıya geçiyor. Evet, tabi ayrı bir güzellik. Seyhan Baraj Gölü'nden gelen su bu şekilde tarım arazilerine gidiyor. Yani Venedik halt etmiş. Esas Venedik bura. Her tarafta su kanalları mevcut.